Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Şöyle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber e, Diyarbakır çöreği yapacağız arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi göstereyim size. Şöyle burada üç yemek kaşığı toz şekerimiz var. iki yemek kaşığı tuzumuz var. bir buçuk paket kuru mayamız var. Şöyle üç yemek kaşığı anasonumuz var. iki yemek kaşığı mahlepimiz var. iki yemek kaşığı da çörek otu, bir de susam karıştırdım arkadaşlar. Şöyle burada da beş yüz gram tereyağı, bir de margarin, ikisini karıştırdım, erittim arkadaşlar. Şöyle burada da iki litre sütümüz var. Şöyle yaklaşık beş kiloya yakın unumuz var. Malzemelerimi karıştırıp unu göz kararı koyacağım. Ama ne kadar kullandığımı tekrardan size söylerim. Şöyle ilk önce sütümü ilave edeceğim. Sütümü ısıttım. Şöyle ilk önce şekerimi ilave ediyorum. Bu arada sütümüz ılık, sıcak değil. Ondan sonra mayamı, mayamı aslında hepsini şöyle karıştırsam daha iyi olur. Biraz karıştıracağım. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı mayamız da vardı burada. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle yağımı da ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırdım. En son tuzumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi unumu ilave edeceğim.
Şöyle hamurumuz toparlandı. Şimdi güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Bu çöreğin özelliği hamurunun yumuşak olmasıdır arkadaşlar. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur çöreğiniz. Biz her bayramda yapıyoruz. Genelde oruçta da, Ramazan ayında da yapıyorum. Sahurda çok güzel gidiyor.
Şöyle hamurumuz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Şimdi kapağını kapatıp sıcak bir yerde mayalamaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra yapımını da sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumuz mayalanmış. Görüyorsunuz çok güzel olmuş. Şimdi çöreklerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle hamurumdan alıyorum biraz. Şöyle elimle güzelce açıyorum. Şöyle kesiyoruz. Şöyle kalınlığı da bu şekilde arkadaşlar. Ne çok kalın ne çok ince yaptım. Şöyle. Hamurumuz çok yumuşak. Şimdi üzerine yumurta sürüp üzerine ondan sonra çörek otu bir de susamla e, süsleyip ondan sonra fırına atacağım. Şöyle arkadaşlar üzerine şöyle çizikler atıyorum. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle.
Şöyle iki adet yumurtamı kırdım arkadaşlar. Güzelce çırptım. Şimdi üzerlerine sürüyorum. Şimdi çöreklerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derecede ısıtmıştım fırınımı. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle çöreğimizi yaptık. Bitirdim çöreklerimi. Şöyle görüyorsunuz. Altı üstü güzelce kızarmış. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tadı da bir o kadar güzel olmuş. Şöyle içini de göstereyim size. Şöyle. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.